Bugün sizlerle arkadaşlar kız arkadaşıma şaka yapacağız. Bu kanala hoş geldiniz. Abone olun. Like atmayı unutmayın. Kız arkadaşıma kışkırtma. 10 like gelirse yapacağım demiştim. Arkadaşlar 15 15 ve 10 like gelirse elmaya şaka yapacağım. Yani Efe'ye şaka yapacağım. <laughs> Gel gezek. Kanka gel gezek yazdık. Arkadaşlar bakın gel, kanka gel gezek yazdım. Benim arabayla tabii ki de. Çünkü ben yapacağım. Gel. Kankam gelmiyor. Yok ben alayım. Ben alayım. Ben alayım gel. Hatta arkadaşlar şimdi bakın hemen ne oldu? Niye oldu? Elma yiyorum. Neyse hadi gidelim. Çok komik. Gel. Gel. Şaka. Gel sen de. Teker mi var orada? Burada değil gel. Burada değil gel. Gel şimdi. Yakın olmalıyız.
Ya ama kışkırtma da burada söylenmez yani. Hadi bakalım kışkırtma. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Ya kışkırtma. <laughs> 3 artı 3 34 mü? Yo 6. Yo 6. 3 artı 3 6'dır. Ya. Ya. Bizim arkadaşımın Max. Aa, gidiyor araba. Gel. Gel. Şimdi Asiye yerinin <laughs> uçak yerinin arkası. Geliyor geliyor. Geliyor değil mi? Geliyor. Geliyor geliyor. Geliyor. Ha geliyor geliyor. Geliyor geliyor. Geliyor. İnşallah kışkırtma olduğunu anlamaz. Ne olur. Ay. Aa. Ama oradayız. Dön dön sen bir dön. Ah, iki tane. Tekerleğin içine nasıl girdik onu? Hı. Ah. <laughs> Hadi ya, bu kadar uzun mu olacak hadi. Ah yes. Yes yes yes, kışkırtma mük. Mük. Kışkırtma mük mük mük. Ay. <laughs> Nasıl ne yapıyor? Tövbe tövbe. Ya bari elmaya bir şey deyin. Elmaya yazık. O yaprağı koptu onun.
Elif hızlı. <laughs> Elif de arkadaşlar ne oluyor ya, ne oluyor, ne oluyor? Ay ne oluyor, ne oluyor? Hadi Asil ya bari elmayı götür, elma elma. Dur elmayı unutmayın yazayım. Elmayı unutmayın. Elmayı unutmayın. Aa. Arkadaşlar nefes alamıyorum diyeceğim. Şöyle hastaneye doğru bir gidelim. Bakın şimdi. Bakın. <laughs> Bakın. Tam hastaneye gidince nefes alamıyorum diyeceğim. Diyeceğim ki sonra arkadaşlar hani filmlerde gibi saçma sapan ölme yerleri olur ya. Onu yapacağım. Nefes alamıyorum. <laughs> Ay. Ay. Oğlum. Ay arkadaşlar Efe'ye yani elmaya kışkırtma gelmesini istiyorsanız 10-15 like atarsanız sizleri çok ama çok seviyorum. İnşallah gelir. Çenem ağrıdı. Asya geliyor. Nefesi kesilir. <laughs> Ay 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 ay. <laughs> Oğlum ben bu kışkırtmaları çok seviyorum. Çok seviyorum. Hocam bebek elma ne? Ya bu da TikTok çekiyor hocam. Ya geveze. Bunlar da TikTok videosu çekiyor. Bari carcurt. Capçuto. Ölür yazacağım. Oğlum. Oğlum işte topa düşeceksin. Şimdi ölür. <laughs> Aha. <laughs> Yüzümü gördü öldü diye. Ne yapıyorsun lan bu? Vere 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 canı. Valla onlar beni hastaneye kaldırana kadar. Vere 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 canı. Ya yanımda TikTok çekiyorlar oğlum. Ölüye TikTok çekilir mi? Du du. Elmayı elmayı. Oğlum. Arkadaşlar bakın. Durun arkadaşlar. Bir kışkırtma bak. Dur bakın şimdi. Ve kışkırtma. Ve kışkırtma. <laughs> Kışkırtma, kışkırtma. <laughs> Bu video çok iyi oldu. Hop hop lan gel. Birlikte hop hop lan Gangnam Style Ice. Evet. Kanala abone olmayı unutmayın. Hop hop Gangnam Style Ice. Ay bu sızdır bilmedim. Ay bıdırdır bilmedim. Beni gım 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 style bir beni. Gulgenti gulgenti. Evet. Abone olun. Gangster bir beni. Anne anne beni yanlış. Emir ölseydin keşke. Allah korusun mu? Evet, abone olmayı unutmayın. Ve o da dans ediyor. Abone olmayı unutmayın. Ve biliyoruz. Wow. Hadi arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bu video like gelirse ne elmaya kışkırtma yapacağız arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Cidden Asya beni bu videodan sonra dövebilir. <laughs> Hadi bay bay arkadaşlar.